Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Casper telefon batarya değişimi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Casper telefon bataryası iç kısımda yer aldığından mutlaka teknik servis yardım alınması gerektiğini sizlere söyleyelim. Batarya değiştirirken diğer bileşenlere kesinlikle zarar verilmemesi gerekiyor. Batarya söküldükten sonra mutlaka aynı bataryanın kullanılması gerektiğini sizlere söyleyelim. Yani aynı model batarya ile birlikte Casper telefonda batarya değişimini gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Casper telefon batarya değişimi nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.